Şimdi mama saatimiz geldi. Böyle kabaklı, pirinçli yaş mamayı böyle iştahla tüketiyor. Tabii her zaman bu şekilde beslenemez. Yani sebze ağırlıklı beslenemez. Çünkü bu hayvanlar etçil hayvanlar. Sürekli et alıp yediremeyiz. Buna kimsenin bütçesi yetmez. Bunun alternatifi mamalar. Çünkü mamaların içinde hayvanların ihtiyaç duyduğu vitamin ve mineraller mevcut. Bunlar bazen kimyasallarla, bazen de doğal yollarla katılıyor. İşte diyor biftekli, kuzulu, şuylu buylu. Yani bunların çok geçerli olduğunu düşünmüyorum. Bifteğin kilosu kaç para? Köpek mamasının içine nasıl koyacaksın? Yani bunlar çok inandırıcı gelmiyor bana. Ama bir şekilde biz nasıl vitamin hapı alıyoruz? Sanırım o şekilde eklemeler yapıyorlar mamalara. Piyasada çok pahalı mamalar var. Yani bizim aldıklarımız genelde 60 lira, 80 lira o civarda bir çuval. Yaklaşık olarak bir ay yetiyor. Bazen de böyle eklemeler yapıyorum. Pirinç, makarna, ekmek maalesef zararlı olsa da. Siz acıktınız, bekliyorsunuz. Burada mama bitti. Vallahi hiç bırakmadı. Ucuz mama olunca ne oluyor? Tüy dökülüyor. Çok fazla tüy dökülüyor. Yani temizliği çok zor oluyor. Böyle misafirler falan da laf ediyor. Ay her yer köpek tüyü işte, buradan sebze yetişmez. Artık sebze yetiştirmiyorum zaten de çiçek falan yetiştiriyorum. Bazen o da mümkün olmuyor. Çünkü her yeri eşeleyip yuva yapıyorlar. Ama onların mutlu olması benim için her şeyden güzel. Değil mi kızım? Burada mama bitti. Evet, birkaç böyle pirinç tanesi kaldı. Kabaklar, fasulye, pirinç, salatalık. Başka ne vardı? Bunların hepsini yedi. Bir güzel. Böyle sağlıklı bir alternatif. Şimdi size geliyor mama. Şimdi size mama getireceğim. Pişt, kim acıktı? Kim acıktı bakayım söyleyin. Ha? Şşt, acıktınız mı?